Arkadaşlar merhaba. İnanılmaz bir eserle karşınızdayım. Orhan Babalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orhan Gencebay'ın Gurbet isimli şarkısını, eserini beraber geçeceğiz bugün. Öncelikle eserimiz sol karardır ve akordum do'dur. Şimdi genel hatırlatmamızı yapalım. Sol yerine la kullanıyorum biliyorsunuz böyle durumlarda. Si bemolü buradan alıyorum hemen altından. Fa'nın orta teline do diyorum. Re diyorum solün üst orta teline. Mi diyorum la'nın orta teline. Fa diyorum si bemolün orta teline falan. Aşağıda ne yapıyorum peki? Aşağıda da şunu yapıyorum. La, si, do, re, do yerine re. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si bemol, la kullanıyorum biliyorsunuz. Burada da biraz o şekilde kullanacağım. Sıkıntı olmasın diye. Özellikle parçayı da az çaldım ki telif yemeyelim diye. İnşallah da yemeyiz. Aslında biraz çatlak seslerle çalmak bu anlamda işe <laughs> yarayabiliyor bazen ama bakalım. Şimdi mi, fa, sol, fa, sol, fa, pardon, mi, fa, mi, fa, la, fa ya da şöyle anlatayım size. Re, mi, aynen böyle anlatayım daha rahat olsun. Direkt la kararmış gibi düşünelim. Re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re. Böyle kesik kesik, keskin keskin alırsanız arkadaşlar işinize yarar. Onu size söyleyeyim. Hani mi, fa, pardon, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re şeklinde. Kesik kesik çalınca daha güzel geliyor. Bu arada mi'yi bemol. Yani aslında fa bu ama mi bemol. Şimdi kafa karışmasın diye. Re, mi, sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, mi, fa, re, mi, do, re, do. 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 Burayı birleştirelim. Mi, fa, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, mi, do, re, do. Sol, fa, mi, re, do, si. Sol, fa, mi bemol, re, re bemol, re bemol ya da do diyez. Aynı nota. Sol, fa, mi bemol, re, do. Yani şöyle. Mi, re, do, si. Mi, re, do, si bemol. Mi, re, do, si. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, pardon. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, fa, re. Pardon. Bir dakika.
Aynen. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, mi, do, re, do, sol, fa, mi, re, do, si. Sol, fa, mi, do diyez, do, si bemol. Sonra do, do. Buradan böyle bir şey alacağım şimdi. Ne yapıyorum? Si, si. Burada çok güzel bir ses alıyorum. Ne yapıyorum? Si bemolün üstünü kapatırsanız bu şekilde ve do'nun orta tel ve üst teline böyle bir ses alabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ne yapıyorum burada tam? Bu bölümü bir anlatması biraz zor olacak ama şöyle birazcık açıyı ayarlayayım sizin için. Gördünüz mü? Üstte sadece bu kalıyor. Hmm. Şundan sonra çarptırıyorum. Yani kaldırıyorum elimi. Bu çıkıyor. Yani verilmiş olan ilk başta vurduğumla bu sesi vermeye çalışıyorum. Ne yaptık? Sol, fa, mi, re, do, si, do, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si. Sonra do, re, do, si, la, si. Do, re, do, si neresi? Fa'nın orta telindeyim. Do, re, do, si bemol, la, si, do, re, do, si. Aa. Yapacağım. Şimdi sol, fa, mi, re, do, si, do, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, re, do, si, do, re, do, si, do, re, do, si. Solün orta teli re biliyorsunuz. Do, re, do, si. Sonra la, si, do, re, do, si. Burada bir tril atacağız arkadaşlar. Atamayan arkadaşlar la, si, do, re, do, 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 si yapabilir. La, si, do, re, do, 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 si de yapabilirler. La, si, do, re, do, si. Trili nasıl atıyorum? Tril atabilen arkadaşlara. La, si, do, re, do, si. Do burası ya. Şu da fa diyezin orta teline de do diyez olarak kullanırsak do, re, do, si. Do diyeze çarptırarak tril atıyorum. La, si, do, re, do, si. La, si, do, re, do, si. Aynen bu.
Evet. La, si, do, re, do, si, do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, la, la. Yapacağız. La, si, do, re, do, si, do, sol, fa, mi bemol, re, do, si. Gördük mü? Eser zor arkadaşlar. Hani bu kolay bir parça değil. Orhan Baba'nın bütün parçaları zor biliyorsunuz. Birazcık yoracak bizi, terletecek. Ama hani çal- çalması zaten bunları güzel yani keyif keyif veren ezgiler bunlar, eserler bunlar. Çalması birazcık zor, uğraş istiyor, zaman istiyor, emek istiyor. E sizler de zaten emek vermeyi seviyorsunuz ki benim videolarımı izliyorsunuz. O yüzden sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yaparsınız yani. Şimdi do, sol, fa, mi, re, do. Mi derken fa'nın üst telini kullanıyorum. Do, sol, fa, mi, re, do. Re derken sol diyezin orta telini kullanıyorum. Do, sol, fa, mi, re, do, si, la. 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 Vuruşları nasıl rahat ederseniz o şekilde yapın. Do, sol, do, sol, fa, do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do. Re derken gene do diyezi kullanıyorum. Yani fa'nın orta telini. Do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, la, la. Bu defa da si ile do'dan bir çarptırma alıyorum si bemolde. Si, la, re, do, si, do. Re'yi biliyorsunuz. Aynen. Fa diyezin orta teli olan re'yi kullanıyorum. Do, sol, fa, mi, re, do, pardon. Do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, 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 la. Tril atamayan arkadaşlar. Do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, fa, la, es, fa, sol, fa, la, fa, sol, fa. Aslında mi, fa, mi, fa, mi, sol oluyor. Hani buraya göre yapıyorum. Orta tellerden. Aynen. Şimdi Parçanın bu bölümünü hallettik. Burayı bir toplayalım. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, pardon, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, mi, do, re, do, sol, fa, mi, re, pardon, sol, fa, mi, re, do, si, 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 do, re, do, si, la, si, do, re, do, si, do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, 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 es, fa, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, fa, la. Ha. Aynısını bir daha yapıyoruz. Sonra gurbet elde hmm. yapacağız şimdi. Es. Sol, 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 sol gibi bir güzel bir geçişimiz var. Es, sol, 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 sol. Ya burada birazcık hani parçaya uyum sağlayarak, şan altına uyum sağlayarak çalmak lazım. Gurbet elde, Gurbet elde hasta düştü mü? Neydi? Sözlerini de çok bilmiyorum açıkçası. Aynen bu şekilde. Bu kadar süre tutacağız kendimize. Sol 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 fa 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 mi sol fa fa mi fa fa mi sol fa fa mi. Evet. Sol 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 fa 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 mi sol fa fa mi. Ne yaptım? Sol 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 fa. Evet, burası şimdi. La'ya la bemole çarptırıyorum. Soldeyken vuruyorum tezeneyi. La bemol çarptırarak elde ediliyor. Evet, şimdi. Sol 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 fa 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 mi la fa fa mi sol fa fa mi fa fa mi sol fa mi fa mi. Şimdi burası çok önemli. Parmak değiştirme numarası yapıyoruz. Fa mi fa.
Bu şekilde bir geçiş yapıyorum. Fa, mi, fa, bir, üç. Birinci parmağımla ilk fa'ya vuruyorum. Mi'ye bir ile gidince fa'ya geri üç ile indiriyorum. Sol, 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 fa, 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 mi, sol, fa, fa, mi. Do, si, la, sol, fa, sol, do, si, la, sol, fa, sol. Do, si bemol, la bemol, sol, fa, sol. Tabi çarptırarak gelirsek güzel bir ses gelir. Bu şekilde olacak. Sonra diye de devam edeceğiz. Şimdi do, si, la, sol, fa, sol, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, mi, re, re, do, do, re, do, si, re, do, si, do, si yapacağız. Şimdi böyle böyle birer birer çıkacağız yukarı. Sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la. Bu vuruşu benimsemenizi istiyorum. Bu vuruş çok kullanacağımız bir vuruş. Bu vuruş çok önemli arkadaşlar. Hani çok yerde kullanıyorum ben. Güzel de bir kullanım sağlıyor. Kolay gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Keskin keskin. Sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, fa. Sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, fa. Fa, sol, fa, mi, sol, fa. Re, mi, re, do. Yani do, re, do, si, re, do, si. Sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, fa. Mi, fa, mi, re, sol, fa. Re, mi, re, do, mi, re, re, do. Re, mi, re, do. Yani aslında do, re, do, si de hani şey kullandığımız için bizim sol karar kullandığımız için oraya tekabül ediyor not olarak. Do, re, do, si. Re'yi biliyorsunuz do diyezi re olarak kullanıyorum. Do, re, do, si, re, do, si, do, si. Do, re, si, la.
Do, re, si, la, si, la ile de bitireceğim. Topluyorum burayı bir. Sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, do, re, do, si, re, do, si, do, si. Sol, la, si, do, si, do, si, do, si, la, la, si, la, sol, la, fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, re, mi, do, re, do, si, re, do, si, do, si, do, re, do, si bemol. Re'yi do diyez olarak kullanıyorum. Bir daha hatırlatıyorum. Do, re, do, si, re, do, si, do, si, do, re, si, la, si, la, do, re, si, la, si, la diye orta telden tamamlıyorum sonra. Sonra mi, fa, sol, sol, la, sol. Ha. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Bu bölüm biraz karışık. Ee, ben de çalışırken açıkçası bu bölüm beni zorlamıştı en çok. Öğrenmesi biraz zaman almıştı. Şimdi çalıyoruz ama öğrenmesi zaman alıyor yani, onu söyleyeyim. Ya bu parçayı öğrendikten sonra günde en az farklı zaman dilimlerinde dört defa, belki beş defa çalışın ve bir hafta boyunca bunu uygulayın ki parça otursun. Yoksa unutursunuz, haberiniz olsun. Öğrendiğiniz hiçbir işe yaramaz. Unutursunuz yani. Şimdi Orhan Gencebay'ın diğer parçaları için de bu geçerli bu arada. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Arkadaşlar Orhan Gencebay'ın en önemli özelliği çok fazla arıza ses kullanmasıdır ve bunu çok başarılı bir şekilde yapıyor. Hiç kolay bir şey değildir. Burada da biraz önce hocam burası soldü. Niye şimdi fa diyeze sol diyorsun, diyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar yani arıza sessiz makamdan çok çıkıyor. Arıza ses ne demek? Bir makamdaki makam dışı seslerdir. Ve bunu çok yapıyor Orhan Gencebay ve çok güzel oluyor. O yüzden iyi takip etmeye çalışın arıza sesleri. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa diyeze sol oldu bak bu defa. Sol, yani solü daha demin buradan kullanıyorduk. Şimdi fa diyezden kullanıyoruz. Mi, fa, yani aslında mi, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, re, mi, re, do, mi, re, do, re, do, si, re, do, do, re, do, si, re, do, do, si, do, re, do, si, re, re, do, do, si. Aslında nota o da. Şimdi sizin kafanız karışmasın diye ben e, altta ne görüyorsunuz ona göre yapacağım. Hani normalde sol karar yaptığımız için nota o. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Bakın gene aynı vuruş. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa. Pardon. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, fa, mi. Ha, mi, mi, fa, mi, re, fa, mi. Do, re, do, si, re, do. Pardon.
Hı. Mi, fa, sol, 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 fa, fa, sol, mi, fa, mi, re, sol, mi, re, mi, do, re, do, re, do, re, do, si, si, do, si, la, do, si, la, si, do. Si, do, si, la, do, si, la, si, do. Şimdi si, do oldu bakın bu defada. Arkadaşlar dediğimden çok bastığım yerlere odaklanın ne olur. Çünkü takip yapması gerçekten zor. Daha şimdi si natürel do oluyor. İşte fa diyez sol oluyor. La bemol sol oluyor. Bir şeyler oluyor yani gördüğünüz gibi. Çok fazla arıza ses var. O yüzden bastığım yerlere çok dikkat edin. Ona göre çalışmaya çalışın. Bu parça için de aşağıda benden nota istemeyin. Çünkü nota paylaşmam hiçbir işinize yaramayacak. Görüyorsunuz. Ya ben şuna do desem siz gidip buna basacaksınız. Ben nasıl belirteyim size bunun do bemol olduğunu ya da ne bileyim. Şuna sol diyeceğim ama fa diyez mesela yani ona basmanız gerekiyor. Anlat-, anlatıyorum umarım yani demek istediğimi. Şimdi mi fa sol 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 fa mi fa mi re sol fa mi fa mi re fa mi re mi do re do si pardon. Do re do re do re do si si do si la do si la si do si do si la do si la si do. Si bemolün üst teliyle bitiriyorum. Gördük mü? Si do si la si si do si la do si la si si gibi bir şey oluyor yani. Şimdi burayı bir tekrar alayım. Mi fa sol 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 fa fa mi fa mi re fa mi do re do re do re do si si do si la do do si la si si. Es fa mi re do si do re do si. Es fa mi re do si do re do si. Fa mi derken re'ye mi, fa'ya mi bemole fa diye kullanıyorum. Daha demin ne görürseniz yani buna mi demiştim, buna re demiştim. Kolay anlayın diye ama şimdi sol karar olduğu için tekrar buraya dönüyorum. Fa mi re do si do re do si. Yani mi bemol re yapıyorum. Fa diyezin orta teliyle dönüyorum. Fa'nın orta teli si bemol. Do re do si. Es fa mi re do si do re do si la si do re do si do sol fa mi re do si la re do si do si la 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 fa sol fa la. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölüm aynı. Ee, biraz önceki kısımla. Hani zaten bazı parçaların çoğunda bu vardır. Belli kalıp her yerde olur. Tamamlamayı, tamamlayıcı olarak. Burada da çokça göreceksiniz. Yani bu kalıba iyi çalışırsanız parçada aslında sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü her yerde kullanıyoruz. Do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, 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 evet, fa, sol, fa, sol, sol. Yani birinci perde, dördüncü perde sol yapıyorum yani. Kolay bir şey orası. Sonra bu bölüm tekrar mi, fa, sol, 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 fa, fa, sol, mi, fa, mi, re, fa, mi, do, re, do, re, do, re, do, si, si, do, pardon, do, re, do, re, do, re, do, si, si, do, si, la, do, si, la, si, fa, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, re, do, si, do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, fa, sol, la, si, si. Evet, bu bölümdeyiz. Sol, fa, sol, la, si, do, la, si. Si natürele çarptırıyorum. Biraz zor bir hareket. Bu şekilde yapabilirsiniz yapamayan arkadaşlar. Ya da şöyle. Sol, fa, sol, la, si de makbuldür. Sol, fa, sol, la, si yeterlidir. Ama yapabilenler sol, fa, sol, la, si, do, la, si. Aynen. Şimdi sol, la, si, si, si. Pardon. Evet, böyle gelecek şimdi. Sol, fa, sol, la, si, la, si, do, pardon, sol, la, si, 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 si. Şimdi burada arkadaşlar si'yi düz çalmayacağız şu şekilde. Değil de bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Ama ne yapacağız?
Birinci parmakla gezeceğiz arkadaşlar. Si bemol notasının üzerinde birinci parmağımızla gezeceğiz. Ki o eo, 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 eo sesini çıkarmaya çalışacağız yani. Elektro bağlama olsa çok daha güzel çıkar tabii ki ama yani bu bağlamalarla çok kolay değil o sesleri çıkarmak. Çıkarabilenler zaten hakiki ustalar. Ben de çok çıkaramıyorum. Zor çünkü gerçekten zor. Parmağı bir bırakmak lazım. Ciddi çalışma istiyor. Çıktığı kadar çıkaramayan arkadaşlar da sol la sol la si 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 do si la sol la do si la lo la do do si la sol gibi bir şey yapacağız. Hı. Sol la si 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 do si do si la la do do si la sol veya sol la si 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 do si la sol si do si la la do do si la sol gibi bir şey arkadaşlar. Uyarsınız zaten. Şan altına uymalık bir bölüm tamamen. Bunu iki defa yapıyorum. İzleyin şimdi. Sol la si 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 do si do si la la do do si la sol sol fa sol la si la si la si do sol fa mi fa mi fa mi re mi mi fa re mi sol fa mi fa mi fa re mi. Bu yapıya iyi çalışın arkadaşlar. Çok yakışıyor parçalara ve gerçekten güzel kaliteli bir ses alıyorsunuz. Mi fa re mi mi fa re mi mi fa re mi mi fa re mi gibi bir şey. Yani anlatması da çok zor gerçekten. Fa sol mi fa gibi bir şey. Yani pardon mi fa re mi gibi bir şey yapıyorum. Aynen. Çok seri olmamız lazım. Yapamayan arkadaşlar için sol fa mi fa mi yeterlidir. Sonra pardon. Allah Allah.
Heh, tamam burası. Mi, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, mi, do, re, do, si, re, do, si, do, si, la, si, do, la gibi, do, si, la, si, la da olur. Gerçekten zorlanıyorum ben de şu an <laughs> anlatırken. Çok değişik yapılar var parçada çünkü. Mi, fa, sol, mi, fa, pardon, re, mi, aslında mi, fa ama re, mi. Re, mi, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, re, mi, mi, re, mi, sol, fa, sol, fa, mi, sol, fa. Ha. Yapacağız. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, fa, mi, re, fa, mi, do, re, do, si, re, do, si, do, si, la, si, la, do, re, do, si, re, do, do, si, la, si, la. Sonra la, si, do, re, do, si. Aynı yapı. Sonra buradan tekrar mi, fa, sol, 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 fa, fa, sol, fa, mi, sol, fa, re, mi, re, do, mi, do, si, do, si, la, do, si, la, si. La, si, do, re, do, si, do, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, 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 es, fa, sol, fa, es, fa, sol, fa, mi. Arkadaşlar valla parça zor. Hani sol kararı olunca bir de soller, la'lar, la bemoller, sol diyezler, sol bemoller havada uçuşuyor. Hani anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım. O yüzden tekrarlıyorum. Ne olur bastığım, nereye basıyorsam ona göre çalışın. Bastığım perdelere çok dikkat edin. Gerekirse hızı sıfır nokta beşe sıfır nokta yetmiş beşe alıp çalışın. Biz bu parçaları sıfır beşe sıfır yetmiş beşe aldık. Ben Motor Ali'den çalıştım bu şarkı, bu türkü şey şarkıyı diyorum. Yani eseri aslında da. Motor Ali'den çalıştım. O güzel çalmıştı. Hani yavaşlatıyorsun, durduruyorsun, geri alıyorsun falan. Hani ben elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Umarım olur. Yardımcı olmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Anlamadığınız yerleri ne olur yorumlarda belirtin bana. Kendinize iyi bakın.